Şimdi düşünüyorum da oraya nasıl geldiğimizi sorgulamamız gerekiyordu. Oldukça tuhaf ve ürkütücü bir durum vardı ortada ama o anda bize çok da garip gelmiyordu niyeyse. Karanlık bir koridorun ortasında iki adama bakıyorduk. Mehmet hastane yatağı olabilecek bir şeyin üstünde yatıyordu. Belki de yaslanabilen bir tekerlekli sandalyeydi. Benim popomun yarısı da yatağın üstündeydi. Sol ayak bileğim sızlıyordu. Burkulmuş olmalı. İçinde olduğumuz geniş koridorda dördümüz hariç kimse yoktu. Tavandaki floresan lambalardan koridora yeşil, loş bir ışık yayılıyordu. Filmlerde bu tarz sahnelerde hiç iyi şeyler olmaz. İzleyici karakterlere ne olacağını bilir. Böyle bir koridordaki insanlar eğer filmin ana kahramanıysalar, ki ben her türlü olayda kendimi ana kahraman olduğunu düşünmeye meyilliyimdir, çok acılar çekerek hayatta kalırlar. Ama hayatta kalmak her hikayenin ana konusu değildir. Karşımızda duran iki adam siyahlara bürünmüştü. Bir tane siyah takım elbise içine beyaz gömlek giymiş ve siyah kravat takmıştı. Diğeri ise griye dönmüş siyah bir pantolon üzerine siyah bir kazak giymişti. Birbirlerinden uzak, koridorun iki yanına dikilmişlerdi. Siyah kazaklı adam bana Talihsiz Serüvenler dizisinde Lemony Snicket karakterini canlandıran aktörü anımsattı. Tek yönlü bu tanışıklık ona kanımın kaynamasına sebep oldu. Ona Bay S diyelim. Bay S bize beş yüz yetmiş yedinci odaya gitmelisiniz dedi. Sonra bana bakarak ekledi. Onu asansörlere kadar itebilir misin? Ayak bileğimi işaret ederek, hayır, canım çok yanıyor. Bay S takım elbiseye yaklaştı. Sanırım ona artık ikimiz de taşıyan yatağa itmesini söyledi. Evet, evet, İkimiz de üzerine yatabiliyorsak bir yatak olmalıydı. Takım elbise bizi sarsmadan nazikçe ve sessizce yatağı koridor boyunca itmeye başladı. Yatağın durduğu yerde koridorun her iki yakasında ikişer tane olmak üzere dört asansör bulunuyordu. Kapıları açıktı. Hepsinin içinde bir tuvalet olduğunu görebiliyordum. İki kişinin ayakta durabileceği kadar bir boşluk da vardı ama rahat hareket etmek çok mümkün değildi.
Takım elbise bizi tuvalet asansörlerden birine yöneltti. Fark ettim ki o sırada hem Mehmet hem ben yataktan kalkmış ve ayakta duruyorduk. Bileğimdeki sızı kaybolmuştu. Bu beni biraz utandırdı. Yatağa itemem dediğimde yalan mı söylemiştim? Naz mı yapmıştım? Takım elbiseyi buraya kadar yorduk diye kendime kızdım biraz. Ama aslında çok da bir yol gitmemiştik. Zaten o da ayağa kalkma mucizemizi fark ettiyse de bir şey demedi. Belki de nezaket gösteriyordu. Biz içeri girer girmez tuvalet asansörün kapıları kapandı ve aşağı doğru hareket etmeye başladı. O ivmelenmeyle pisuvarda ne varsa çalkalanmaya başladı. Gargara yapar gibi sesler çıkaran bu sıvı mordu ama kokusundan sidik olduğu anlaşılıyordu. Boşluğa doğru söylenmeye başladım. Burada yaşayan birileri olabilir mi? Çok yanılmıştım halbuki. Elimizde bir harita yoktu ama beş yüz yetmiş yedinci odayı bulmak için beşinci kata gitmemiz gerektiğine karar verdik. Sorun şu ki tuvalet asansörde hiçbir düğme yoktu. Biz bu konuda ne yapacağımızı düşünürken tuvalet asansör durdu ve kapıları kendiliğinden açıldı. Yeni bir loş koridora girdik. Rutubetli, yer yer göletlerle doluydu. Hiç kimsenin suratını hoş göstermeyen bir ışık vardı. Bir öncekinden daha dardı. İki yanında apartman dairesine benzeyen kapılar vardı. Kapılar kapalıydı. Üzerindeki numaralardan ikinci katta olduğumuzu çıkardık. Hangi binada olduğumuzu hala bilmiyorduk. Mehmet merdivenlerin yerini buldu. Yukarı çıkmak istiyorduk. Sağ olsun merdivenler de yukarı çıkıyordu. Şimdiye kadar gördüğümüz yerlerden farklı olarak üçüncü katın koridoru açık havadaydı. Bir tarafında trabzanlar vardı ve boş bir araziye bakıyordu. Buzul bir güneş parlıyordu. Bu koridor bana Chicago iskelesini hatırlattı. Hani alışveriş merkezi gibi olup dönme dolaba bakan kısmı. Trabzanların karşısında tatlı, huzur veren bir müziğin geldiği bir restoran vardı. Restoranın içinde merdivenler olduğunu fark ettik ve şansımızı denemeye karar verdik. Restoran neredeyse boştu. Sadece barda oturan dört beş kişi vardı. İçerisi gayet canlı bir şekilde aydınlatılmıştı. O yumuşak ve huzurlu müzik daha güçlü bir şekilde duyuluyordu.
İçeri girdiğimizde direkt merdivenlere doğru yöneldik. Merdivenler restoranın ortasındaki bara yakındı. Biz basamaklara yaklaşırken bardaki müşterilerden biri bizi durdurdu. Bej, grimsi bir takım elbise giyiyordu ve içeride olmasına rağmen siyah fötr şapkasını çıkarmamıştı. "Bir şey almıyorsanız burada kalamazsınız," dedi işaret parmağını önündeki bira dolu bardağa tıklatarak. İstesek bir şey alabilecek paramız olduğunu bir şekilde hissetmiştim. En azından fakir olduğumuzu düşünmüyordum. Bu bana bir rahatlık verdi. Nerede olduğumuzu ve niye orada olduğumuzu bilmiyordum ama oradaki müşterilerden daha aşağı seviyede değildik. Sadece acelemiz vardı. O yüzden bir şey almayacaktık. Fötr şapkalı adama kalamayacağımızı ve beşinci kata giden merdivenleri aradığımızı söyledim. Barın diğer köşesinde oturan bir kadın konuşmamıza kulak misafiri olmuş olacak ki, yanında oturan kişinin omzundan bize doğru eğilip kan kırmızısı dudaklarıyla nereden geldiğimizi sordu. Omuzlarına düşen dolgun dalgalı saçları açık kahverengi rengindeydi. Krem rengi ipek bir bluz ve koyu kahverengi dar bir etek giyiyordu. Ben onun ne kadar da alımlı olduğunu düşünürken Mehmet araya girip yirmi dördüncü kattan geliyoruz, dedi. Bu yolculuğumuza hangi katta başladığımızı nasıl biliyordu? Keşke bunu fark eden ben olsaydım ama Mehmet zaten hep yön bulmakta benden daha iyi olmuştu. Bardaki insanlar aradığımız merdivenleri dışarıda hemen köşeyi döndüğümüzde bulacağımızı söyledi. Biz dönüp dışarı çıkmak için yürürken kırmızı rujlu kadın şefkatli bir sesle "İyi şanslar tatlım," dedi. İtiraf etmem gerekir ki restorandaki insanlara pek de güvenmemiştim. Ya bizden kurtulmak için yalan söylemişlerse ve dışarıda merdiven yoksa, ya nerede olduğumuzu ve nereye gideceğimizi bilmeden burada tıkılı kalırsak. Ama restoran insanlarının sözleri doğru çıktı. Merdivenleri dedikleri köşede bulduk. Yukarı çıkarken bizim kullandığımız merdivenlere bağlı olmayan bir kat daha gördük. Bu dördüncü kat olacaktı. Belki de o kata restoranın içindeki merdivenlerden çıkılıyordu. Her neyse, hedefimiz zaten hep beşinci kat olmuştu. Beşinci kat dar, çıkışı görebileceğimiz kadar kısa, üstü kapalı bir koridordu.
Doğal bir şekilde, yerinde olmayacak ama canlı bir şekilde aydınlatılmıştı. İki yanında da dükkanlar vardı. Manifaturacı, zerzevatçı, hatta bir ayakkabıcı gözüme ilişti. Türkiye'nin her yerinde görebileceğiniz bir kapalı çarşı havası vardı. Huyum kurusun. Gördüğüm yeni yerleri yaşadığım eski yerlere benzetmek zorunda hissediyorum kendimi. İnsanlara da yapıyorum bunu. Hayatımdaki her şey tamamen değişmemiş gibi davranmak, yepyeni bir deneyim yaşasam da dayanabileceğim tanışık duygularımın olduğunu düşünmek beni rahatlatıyor. Hayatta kalma tekniği belki de. Bu durumda bir anlamı yoktu tabii ki ama o sırada bunu kestirememiştim. beş yüz yetmiş yedinci odayı çarşının sonlarına doğru bulduk. İlk bakışta Hollywood filmlerinde gördüğüm berber dükkanlarına benziyordu. Önünde kırmızı, beyaz ve mavi sarmallardan oluşan ve dönen bir direk vardı. Fakat dükkan tabelasında dişçi yazıyordu. Bay S içeride siyah deri bir kanepenin üstünde oturuyor ve bir derginin sayfalarını dikkatsizce çeviriyordu. Bekleme odasına benzeyen bir alana girdik fakat beklememize çok da gerek yoktu. Giyindiği önlükten tabeladaki dişçinin kendisi olduğunu çıkardığım bir kadın bize "Hoş geldiniz," dedi. Kısa, aslında ben boylarında ve toplucaydı. Bembeyaz dişlerini göstererek gülümsüyordu. Beline dökülen gür, siyah saçları esmer yüzünü çevrelemişti. Bizi Bay S'nin karşısında başka bir siyah deri koltuğa oturttu. Geç kaldığımız hissiyle gergindim. İnsanları bekletmeyi hiç sevmem ama bize ne zaman burada olmamız gerektiğine dair bir bilgi verilmemişti. Bizi bekleyen birilerinin olduğunu bile bilmiyorduk. Dişçi yavaşlığımız hakkında bir şey demedi. Bay S zaten bize çok da ilgi göstermiyordu. Belki de tam zamanında gelmiştik. İçinde bulunduğumuz durumu daha iyi anlayabilseydim ve annemin vaazlarını hatırlasaydım, bilirdim ki insan böyle bir buluşmaya ne bir saniye erken gelir ne de bir saniye geç kalır. Dişçi şen şakrak bir sesle niye beş yüz yetmiş yedinci odada olduğumuzu açıklamaya başladı. Anlaşılan ki ölmüştük. Bütün kemiklerinizi çıkaracağız veya onların yerine beton dökeceğiz. Çünkü şu anda kemikleriniz çürüyor veya, dedi Roman aksanlı bir Türkçeyle. Pahalı bir operasyon olmalı diye düşündüm kendi kendime. Belki de Bay S bizim finansörümüzdü. Acaba o bizim koruyucu meleğimiz miydi? Ya da ona borçlu mu olacaktık?
Belki de yaşam, ölüm sigortamız bunu karşılayacaktı. Çok da mühim değildi artık. Buradaydık ve çürüyen kemiklerle varlığımıza devam etmek istemiyorduk. Dişçi bize izleyeceği prosedürü anlatırken ağzımdaki şeffaf plakları fark etti. Çarpık dişlerimi düzeltmek için bu şeffaf plastikleri takıyordum yaklaşık on beş aydır. "Tedavin nasıl gidiyordu?" diye sordu bana dişçi. Bu soru biraz canımı sıktı. Dişlerim düzeliyordu ama bir yandan da diş etlerim çekilmeye başlamıştı. Bundan korkan ortodontistim tedaviye bir süre ara vermişti. Şu sıralar plakaları sadece geceleri kullanıyordum. Demek ki gece uyurken ölmüştüm. Dişçi ağzımı açtırdı ve diş etlerimi kontrol etti. "Çok güzel, hiçbir sorun yok diş etlerinde. Plak tedavisine devam edebilirdin. Ara vermene gerek yoktu," dedi. Lanet olsun, daha düzgün dişlerle ölebilirdim. Her şey bir yana. Bu beni çok üzdü ve sinirlendirdi. Plakalarımı çıkarıp dişçinin bana uzattığı kağıt havlunun üzerine koydum. Belki diş düzeltme tedavime devam ederim diye plakaları saklasam mı diye sordum dişçiye. Bir kıkırdamayla cevap verdi. "Hayır, buna gerek yok." Mehmet'e döndüm ve fısıldadım. Bence birkaç aya geri döneriz. Plakaları saklasam fena olmaz gibi. Dişçi bunu duydu. Yüzünde acıma ve şefkat arası bir gülümseme vardı. Hani bir arkadaşınıza ben söylemiştim böyle olacağını derken bir ikilem hissedersiniz ya, çünkü doğru olmak da istemezsiniz. Onu hatırlattı bana. Dişçi bana döndü ve tekrar konuştu. Canım benim, hayır, geri dönemeyeceksin.